Cam sil suyunu artık kendiniz de üretebilirsiniz değerli dostlar. Ürettiğimiz silgeç suyu sinek ölülerini de camdan resmen kazıyor değerli dostlar. Öncelikle bir kaba yeterince su dolduralım. Şimdi bu suya bildiğimiz bulaşık deterjanını karıştıracağız değerli dostlar. Bildiğimiz bulaşık deterjanının marka ve önemi hiçbir şekilde yok değerli dostlar. Her birini kullanabilirsiniz. Tabi eriyen poşetini çıkartmak şartıyla deterjan eriyene kadar karıştırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi deniz maviliğini aldı suyumuz. Siz de bizim gibi mutfak eşyalarını bu tür şeylere karıştırmayın. Yoksa eşinizle büyük sorunlar yaşayabilirsiniz. 5 kuruş masraf etmeden kendi aracımızın cam suyunu ürettik. Şimdi aracımıza uygulayalım. Bu cam suyunun üretmemizin esas amacı değerli dostlar, örneğin bir tatil bölgenize gittiğinizde yolculuk esnasında aracın camı adeta sinek kaplanıyor. Bu da normal sular bunu kesinlikle çıkartamıyor değerli dostlar. İşte burada devreye hazırlamış olduğumuz cam suyu giriyor. Hazırlamış olduğumuz cam suyunu ekledik. İşlem bu kadar. Hazırlamış olduğumuz cam suyu camda leke namına hiçbir şey bırakmıyor değerli dostlar. Bu video faydalı olduysa yorum yapmayı ve kanalı kaydetmeyi unutmayın.